Hasan nasıl bulamadın ya? Armutçuğa doğru giderken solda köprü var ya, köprüye girme. Oradan devam et. Kasabın yanı bu. Hadi. Tamam. İrfan saat kaç? Sen neredesin?
Çok özür dilerim müdürüm ama mühim bir işim vardı.
Bak son zamanlarda senin saatlerin şaştı. Bu senin son uyarışın.
Haklısınız müdürüm, bir daha olmaz, söz. E, alo, Nesrin hocam. E, o iş tamam. E, adresi veriyorum.
İrfan, burası ev mi oğlum?
Ev ev, e, bildiğiniz apartman. Ben binaya da girdim. Hemen giriş kat.
Tamam canım, sağ ol.
Rica ederim. İyi günler.
Nesrin, nereye böyle?
Türkan'a gidiyordum.
Biz seninle bir konuşalım önce.
Ama ne konuşacağız? Nezahat hep aynı şeyleri söylüyorsun. Ayrılmasınlar etmesinler.
Değil değil. Bak bu çok mühim. Konuşalım, hadi yukarı çık.
Bu fotoğraflar ne Nezahat? Nasıl aldın sen bunları?
Aldım vallahi. Somer'in söylediklerini duyunca dayanamadım, aldım. Artık iyi mi ettim, kötü mü ettim onu da bilmiyorum. Eğer boşanırlarsa bunları mahkemede koz olarak kullanacaklarmış. Türkan'ın ahlakını, namusunu hakimin diline dolayıp bebeğin velayetini alabilmek için. Vallahi yüreğime iniyordu. Nefesim kesildi.
Biz nasıl bir şeyin içine düştük Nezahat böyle?
Bilmiyorum Nesrin. Nasıl çıkacağız bu işin içinden bilmiyorum.
Ha, başka deş. Ha ben fırsatçıyım. Bunlar esas fırsatçı. E, çocuğuna sahip çıktık diye mirasa konacaklar. Yok öyle ama.
Öz kızının ya, öz evladının böbreğini çalmaya çalışıyorsun.
Sus oğlum sus!
Serdar! Dönüş. Bak sana bunu son kez söylüyorum. Feride benim kardeşim değil, Fatih de babam değil. Açma bu konuyu bir daha.
Hata ettim işte diyorum. Yani Derya benim kızım değil.
Türkan kızım, camları sildikten sonra koltukları da siler misin?
Tamam, peki.
Türkan.
Anne?
Benim bebekliğinden beri öpmeye, koklamaya kıyamadığım bu eller. Kendi evini değil de başkasının evini mi temizliyor şimdi?
Anneciğim, ben işimi yapıyorum. Ayıp değil ki.
Değil tabii. Ayıp değil. Yazıklar olsun o Somer'e. Benim kızımın geleceği nokta bu muydu? Benim kızım Kormanlara gelin olduğunda bütün bu şehrin dilindeydi. Bu muydu benim çocuğumu bekleyen son?
Somer'i suçlamak için bahane arama lütfen.
Bana Somer'i savunma Türkan. Lütfen.
Ama haksızlık ediyorsun ona.
Haksızlık ediyorum değil mi? Ben haksızlık ediyorum. Sana haksızlık ediyorlar. Sen kendine haksızlık ediyorsun.
Türkan bak. Senin annen baban bu şehrin bilinen insanları. Bu ailelerin çocuklarını ben okuttum. Babanı herkesin saydığı bir müdür. Çocuklarına sahip çıkamadılar derler. Kızlarını kimsesiz bıraktılar derler. Ben senin yaptığın işe saygı duyuyorum. Ama çocuklarını sahipsiz bıraktı derler. Kızlarına sahip çıkmadılar derler.
Hep derler, hep derler anne. Ya bırakalım artık bunları lütfen.
Bırakalım mı? İyi, bırakalım Türkan. Ben de sana yarın ne konuşacaklarını söyleyeyim o zaman. Al bak. Yarın seni neyle, nasıl dillerine dolayacaklar.
Bunlar ne?
Al.
Aman dikkatli. Dikkatli. Heh. Dediğim yere koyarsanız sevinirim. Buyurun.
Efendim Somer.
Aşkım neredesin? Geldi mobilyalar. Bak odanın rengiyle çok güzel olacak ya. Bayılacaksın. Ee, neredeysen söyle ben gelip alayım seni ha.
Gelirim ben.
Tamam, tamam hadi çabuk bekliyorum. Onu da tam karşı duvara koyun.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.